Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için Sıla Türkoğlu'nun e, muhteşem o fotoğraflarının e, Hello dergisinin videosu geldi. Kendi Instagram hesabından paylaşılan Hello dergisinin e, videosu muhteşem beğeni topladı. Hakikaten büyük emek e, harcanan görüntüleri şimdi siz video ile görebileceksiniz. Sıla Türkoğlu'nun ne kadar doğal bir güzelliği olduğunu bir kez daha videoda görmüş olacağız. Hakikaten sabaha kadar durmadan çalışan tüm ekibin e, ortaya getirdiği bu muhteşem görüntüler yeteri kadar beğeni almıştı. Bu görüntülerden, videodan sonra da haftanın en çok konuşulan e, oyuncusu olacak. Sıla Türkoğlu'nun e, oyunculuğu yeteneğini herkes biliyor. Bu görüntülerde bir kez daha kızımızın ne kadar güzel bir doğal güzelliği olduğunu görmüş olacağız. Yeni görüntülerimle ve Sıla Türkoğlu'nun yeni projesiyle e, yeniden birlikte olmak, görmek ve yeni sürpriz görüntülerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. E, lütfen.